Merhaba sevgili korsanlar, Sea of Thieves Türkiye kanalının yepyeni bir rehber serisiyle tekrardan karşınızdayız. Bugün Sloop Arena, Sloop Duo Arenası'nın rehberinin ilk videosuyla başlıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi tuhaf bir hareketle karşınızda duruyorum. Oyun buglandı, emot yapamıyorum. Bazı emotlar bu şekilde oluyor. Ama başkalarına karşı normal bir şekilde gözüküyor emot. Şimdi öncelikle Sea Dog ticaret grubundan bahsetmek istiyorum. Maç başlamak üzereymiş. Hemen göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yine diğer ticaret gruplarında olduğu gibi seviye ile rütbe alma var. Burayı fullleyemedim ben henüz. Fulllemek çok zor. Yavaş yavaş artıyor. Buradan rütbenizi alıyorsunuz beş seviyede bir. Buradan da rütbede aldıktan sonra kilidi açılan silahlarınızı, kıyafetlerinizi falan alabilirsiniz. Tabi üzerimde gördüğünüz gibi şu farklı kıyafetlerden var arenaya ait. Bu kıyafetleri açabilmek için işte yüz kere ilk üçe girmeniz gerekiyor. Bu kıyafetleri açtıktan sonra da işte bu kıyafetlerle yüz kere ilk üçe girmeniz gerekiyor falan. Böyle bir e, sistem var. Başarım sistemi. Daha çok e, lig tarzı bir şey olması için yapmışlar. Hemen bir e, yükleme ekranı bitince görüşürüz. Evet, geldik. Zaten çok da uzun sürmedi yükleme ekranı. Şimdi e, basit. Her vuruş kırk puan, topla vuruş. Bir kişiyi öldürürseniz beş puan alırsınız. Öldürdüğünüz kişi doğamazsa beş puan daha alırsınız. Ve başlar başlamaz direkt bizim yaptığımız gibi çapayı kaldırıp yelkeni açarsanız e, çok büyük avantaj sağlarsınız. Diğerlerinden daha hızlı başlamış olursunuz. E, tabii bu oyunda birçok taktik var. Biz şimdi sandığı alıp satmak e, taktiğini uygulayacağız. Basit, normal olan bir taktiktir. E, Biraz adaya yaklaştıktan sonra zaten çatışmalar başlayacak. Çatışmalar başladıktan sonra fazla bilgi veremeyeceğim. Savaşla alakalı konuşmalar geçecek. Tabii böyle başlar başlamaz da sağa sola deneyerek de milleti vurabilirsiniz. En azından birkaç puan kazanmış olursunuz. Şimdi sandığın olayını biraz açıklayayım. Mor ışık sandığın yerini belli ediyor. Mor ışığın olduğu yeri kazıyorsunuz. İlk küreyi vuran takım yüz elli puan alıyor. E, sandığı alıp kırmızı işaretli olan gemiye gidip satarsanız orada o sandıktan da bin puan almış olursunuz bu şekilde. Ve geminiz battığı zaman oyun bitmiyor. Tekrar doğuyorsunuz ancak oyun sizden bin puan kesiyor. Şu an bir vuruş aldığımız için gördüğünüz gibi birinciyiz. Ee, şu an vereceğim bilgiler bu kadardı. Şimdilik e, maça odaklanmayı düşünüyorum. Kurt'la beraber güzel bir maç çıkarabiliriz.
Atla istersen.
Hemen tamamdır, ben atlayayım. Sandığı size gösterme amacıyla. Çok güzel.
Evet. Çok güzel bir şekilde atladık. Hemen gidelim ve sandığı alalım. Şimdi gördüğünüz gibi toplar falan zaten sınırsız gibi. Bayağı fazla veriyor. Meyveler, toplar, her şeyden fazla fazla veriyor. Şimdi hızlı katma yöntemi de yapamıyorum. Üzerimizde bir görev olmayacağı için arenada. yüz elli puanımızı da verdi. İlk biz kazdık diye. Hemen bu şekilde e, müsait bir yere çıkarırsınız sandığı ve sizi takım arkadaşınız gemiden çeker. Evet. Dikkat et, çarpma.
Sıkıntı yok.
Çok güzel. Ses geldi. Adam var.
Yok, birazcık altını sürttük diyeyim. O kadar.
Hmm. Tamamdır. Hemen satışa geçelim. Şunlar niye yelken kaldırmış? Şeye mi atladılar? Outpost'a mı atladılar?
Pek sanmıyorum. A F K var. Bizi bekliyorlar.
Hmm. Araya alacak gibiler. Sağdan açı vereceğim yeşile.
Soldan da gelen var. İki gemi.
Hmm. Onlar birbirine giriyor gibi. Yeşil oraya pusmaya gidiyor.
Evet.
Evet, satmayız, olur biter, bu kadar basit.
Biz onların gemisine bakarız.
Aynen.
Onlar otururlarken.
Çarptılar. Gemiyi gözden çıkardılar zaten. Büyük ihtimalle iki kişi atladılar.
O zaman biz de gemiyi farmlarız.
Aynen öyle.
Ya da bizi farmlamaya çalışmazlarsa. Sağda gemi var.
Tamamdır. O sende.
Biraz sağ kır istersen. Maviye fokuslanalım biraz.
Tamam. İyi mi?
İyi. Güzel.
Ben de soldan yeşile sıkayım bir iki tane. Geçerken.
Kırmızılar da olaya girdi. Yelken kısıyorum, açı veriyorum yeşile.
Tamam. Yeşile verme ya. Orada iki top açıları var çünkü. Çok sıkıntı olur bizim için.
Biraz top yiyeceğiz ama gemiden sıkıyorlar.
Uzaklaşalım ya. Herkes bize odaklandı. Çok riskli olur.
Chain atmayacağım, zincir atmayacağım. Farmlarlar onu, geçerler bizi.
Şey, birazdan zaten çökebilir yelkeni. Gemilerini atlayacağım.
Tamam.
Atladım.
Tamam, çok güzel. Yeşil battı, adamlar hala orada ama.
Aa, dümeni tuttum yanlışlıkla. Kapat geldi.
Bayağı sıkıştık ya, ne oluyor? Battı onlar.
Şey biz kapandı.
Adam da suya düştü galiba. Oo, sarı. Gemide biraz yardım lazım.
Az kaldı hocam.
<laughs> Birbirlerine çarptılar. Of, bizim de durumumuz pek iyi değil. Kayaya çarptık.
Sıkıntı yok. Ufak bir sürtük. Ben alt hallediyorum.
Tamam.
Sen
Hemen dümene bakıyorum. Outpost'ta adam var mıdır? Adam kayıkla outpost'a gidiyor.
<laughs>
Gitmeyelim yine, satmayalım. Yine biz avantajlıyız.
Aynen. Zaten chest bizde. Biz gitmediğimiz sürece bir şey yapamazlar.
Aynen. Gördüğünüz gibi sandığı da e, satmayarak böyle bir taktik kurabilirsiniz. Kimse sandığı satamadığı için aniden sizi geçme şansları yok. Tamam. Puanımız gayet iyi. Hiç satmasak bile. Birinciyiz.
Maviler bize oynayacak.
Oynasınlar. Evet, şöyle bir hemen açalım. Çok dalga var ya. Vurdum yelkeni.
Outpost sanki boş gibi.
Gidelim. Sağdan yanaştır.
Yeşil.
Aynen yeşil geliyor. Daha yeni geliyor. Sağdan yanaştır. Atlıyorum. İki kişi atlasak bence daha iyi olur.
Arkadan geliyor.
Çünkü yetişme durumları var ya.
Ben yelkeni açıyorum o zaman.
Tamam.
Atlıyorum.
Atladım ben. Sen önden bir kontrol et orayı. Yeşil de geldi gelecek. Bayağı yakın.
Evet, yeşil.
Burada da iki tane satış yeri var. Biri burada güven... Aa, geldi geldi geldi. Adam vuruyor beni. Sattım gördüğünüz gibi. <laughs> Önceki el sandığı alan adamlar değil mi bunlar?
Yazık. Evet.
Evet, bir tane de içeride bunu satabiliyorsunuz bu şekilde. Ve burada da toplar bulunuyor. Aa, tek yedim. Kaldırabiliyor musun? Direkt kafama yedim topu.
Kaldırıyorum. Hemen adamların gemisini atlayıp pil farmını yaparız.
Tamam. Kaldırıyor.
Atlıyorum tabii.
Benim de canım az, hemen yemek yiyor. Daha yeni doğdu. Adam doğdu bu arada, ikinci kişi.
Galiba yetişemeyeceğiz.
Kaldırdı mı?
Yelken şeyi de açmadı daha.
Adam, adam suda düşmüş.
Evet,
Tam. Tutundun sen. Güzel.
yeşille kapışıyorum.
Ah pardon.
Sıkıntı yok. Çapaya attım.
Seni mi vuruyorum ben? Öyle attım ama.
Galiba bulandır atıyorsan beni vuruyor olabilirsin.
<laughs> Evet, ulandır atan benim. Çapayı attın mı? Güzel.
Evet.
Ben de geliyorum. Bizim gemi.
Ama adamların ikisi kapalı. Bekle.
Geldim.
Sağlı solu çıkalım da şey yapamasınlar.
Tamam, ben çıktım. Yardım lazım. Çok güzel.
Yeri doldu. Bak ölmemiş.
Çok güzel.
Artık öldü.
Batsın bunlar ya. O maviye atlayalım gel.
Puanlar. Onlar da yazık. Tutturamıyor.
<laughs> Yetişeceğim gibi.
Hareket.
Hadi.
Sen galiba yetiştin.
Yetiştim.
Galiba ben de.
Hop. Of. Çapa atabilecek misin?
Sıkıntı yok, attım. Atla atla atla.
Biri gitti.
Öldün mü? Hadi. Tamam. Güzel. Bizim gemi büyük ihtimal batacak ama sıkıntı yok.
Evet. Batacak. Zaten bir de yetişemezler.
Bu bir deliği tutalım.
En azından keser.
Bu gemiden yeşil açı var mı ya? Vuralım yeşili.
Açı yoksa açı şey yapar.
Şöyle yapalım.
Kaçtılar.
Şöyle bir taktik de var. Gördüğünüz gibi kendi yelkenlerini indirebilirsiniz. Güzel. Evet, battı gemimiz.
Evet, her zamanki gibi. Yalnız sarı ve yeşil chest'e gidiyor. Eğer alır da buraya gelip satmaya başarırlarsa birinci olurlar.
Gitsin. Biz buradayız. Mavi, o mavi açı var aslında. Farmlasak outpost'tan. Sen burada su at, ben farmlayayım.
Tamam. Çiğ oldukça gelir buradan top alırsın. Ya da sırayla
Tamamdır. Aynen, sırayla daha mantıklı. Evet, sarı oynadı şu an.
e, şeyleri atarsan topu kaptan kamerasını oraya. Kaptan kamerası aynen.
Tamam.
Daha iyi olur. Batmaz en azından.
Yelkenden puan vermiyor. Oraya vuramıyorum yelken izinden. Full öne vuruyorum.
Tamam.
Adam doğdu, dikkat et. Ha, şöyle geliyor mu şu an? Kaptan kamerasına.
Biliyorum. Biliyorum.
Puan vermiyor ama ya burada. Ha, veriyor, tamam. Top bitti. Gelebilirsin.
E, aşağıya tamir etmen lazım yalnız.
Geliyorum. Adam doğdu, hemen tamir edeyim. Vurmaya devam et. Adam suda sanırım. Bomba atıyor.
Evet. Neyse, sen bilirsin. Aa, adam arkama gelmiş pompalıyla.
Hadi ya. Öldün mü?
Hayır. Bunu beceremedim çünkü.
<laughs> Ben diğerini öldürdüm bu arada. Sniper'ı.
Ben de diğerini öldürdüm. Bu da öldürdüm.
Full su atıyorum. Yani geminin battığından kaybettiğimiz puanı zaten aldık buradan.
Aynen. Ben de geleyim de bari kill kasarız. Zaten zaman azaldı. Hiç gitmeye gerek yok.
Bu arada gemimiz... Aa, adam doğdu, suya atladı. Nereye gittiğini göremedim. Ben şeye geçiyorum farmlamaya.
Adam bu.
Aa, tam dash atıyordum. Arkamdan yakaladı.
Keşke nerede olduklarını görebilsem.
Bir tanesi şeyde, outpost'ta.
Öldüm. Zaten maç da bitti.
Aynen. Ben de bunu öldürdüm. Vuruyorum. Hadi.
Güzel.
Bir top sıktım. <laughs> Neyse. İyiydi ya. Güzel bir oyundu. Gördüğünüz gibi bu şekilde taktikler ayarlayabilirsiniz. Sandık almayı hedefliyorduk ama sandığı alıp satmadık. O şekilde avantaj sağladık. Adamları da sattırmamış olduk. Daha sonra işte özet olarak bu şekilde adamları yakaladık outpost'tan. Hiç kendi gemimizde bile kullanmadan adamları vurduk ve puan kastık. Siz de bu şekilde taktikler kullanarak adamları indirebilirsiniz. Hemen kısaca e, şeye de değinmek istiyorum. Üzerimde farklı bir kıyafet vardı. Bu kıyafet de e, başarım için giyiyorum. İlk başta normal olarak <clears throat> ilk e, yüz maçta ilk üçe girerseniz e, şey bu Glorious Sea Dog rütbesini alırsınız ve bu kıyafetler gelir. E, Glorious Sea Dog kıyafetleriyle de yüz maçta ilk üçe girersiniz. Bu sefer bir üstüne alırsınız. Bu şekilde e, lig tarzı bir sistem var ama tam olarak bir lig değil. E, sadece yani adama baktığınız zaman Glorious Sea Dog kıyafetleri giydiğini görürseniz dersiniz, aa bu adam işte yüz maçı var, tecrübeli falan filan diye anlarsınız. Bu şekilde e, oyuncular arasındaki tecrübenin anlaşılması için böyle başarımlar koymuşlar. E, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Arenada sıradan biriyim.
Evet, her zamanki gibi kolay bir gün.